Herkese merhaba dostlar. Bugün keçi simülatöründe dünyanın en saçma modlarından birini oynayacağız. Mikrodalga modu. Yani videoya geçmeden önce söyleyeyim. Bu videoyu çekerken beynime pek ihtiyaç duymadım arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani, uyarayım sizi. Bu niye TikTokçu gibi yürüyle? Bu hacı abla ne diyor? Kehanette bahsi geçen kahraman sen olmalısın. Yapma ya. Ne bu toprakları kaçınılmaz sondan kurtaracak Mary Suesun. Abla tamam iyi güzel üfürüyorsun da ben mikrodalgayım ha. Abla iç çenesiymiş galiba, susmuyor. Abla tamam hallederik ya. Kablo da aldı abla. Abla masayı al abla. Abla ben bunu geçerken bırakayım olur mu? Soykanın malı dolaştı bana ya. Ya sabır yallah. Arkadaşlar birinci yeteneğimiz şöyle pizza atıyor yere. Yani ne boku yarıyor ben ne bileyim. R'ye basınca ne oluyor la acaba? Arkadaşlar R'ye basınca sanırım altımıza işeyip kendi kendimize kısa devre yaptırdık. Bir daha bunu kullanmasa daha hayırlı. Bu dayım ne yapıyor la burada? Selamünaleyküm dayım. Turkcell reklamındaki sim kart gibi gezeyim. Ne diyor bu? Savaş planı artık şu. Gene boku yedi gene, dur bak. Şeytani koyun köyüne sızmalısın. Allah Allah. Bunu yapmak için yüksek teknolojili bir gizli aygıt icat ettik. Allah Allah. Bu mu dayı? Yüksek teknoloji bu mu yani şimdi dayı? Ben yanlış yere mi bakayım acaba? Arkadaşlar sanırım bu göt oğlu göt bana dalga geçiyor ama paranın iti olduğum için kabul edeceğim. Yolla beni dayı. Kablo takıldı. Kablo. Ya arkadaş içine sıçacağım artık böyle kablonla. Bir metrelik kablo hayatımı becerdi ya. Çek fırlat beni, yaprak gibi uzayım Emin Usta. Dur alıştım galiba arkadaşlar, yani ilk başta heyecan yaptım ama insan rezilliğe de alışıyormuş, evet. Evet, sızma girişimi başarıyla tamamlandı arkadaşlar. Yani gökten 200 km hızla düşen bir mikrodalgayı kimse takacağını düşünmüyorum yani. Her gün olan şeyler bunlar. Dikkat çekmedik bence. Evet geldik. Şimdi öyle iyi bir plan yapmalıydım ki köylüler benim ajan olduğumu anlamamalıydı. Selamünaleyküm arkadaşlar, ben ajan değilim ha.
Bu kim lan böyle?
Selamünaleyküm.
Vurun şu dümbüğü, vurun. Gel lan buraya.
Yakalayın şu piçi. Arkadaşlar deşifre olduk galiba. Plan da çok iyiydi halbuki. Bu deli oğlu deliler neydi burada? Dur bakayım hele. Ne? Üzerine bas, üzerine bas. Utangaç olma. Otantik bir cadı gibi hissetmek için tek şansın. Dayı niye kendi kendimi sürtük gibi hissetmek isteyeyim ki ben? Kafamı ateşe mi sokayım dayı? Oradan bakınca eşeğe mi benziyorum dayı ben? Yani benzettiysen doğru benzetmişsin dayı. <laughs>
Borcun 50 kağıt dayısı.
Oğlum götümüzü başımızı yakmaya 50 kağıt mı istedin? Altımı işim dayı, görmek ister misin? Dur destur.
Bakayım hele. Aa!
Durun. <laughs> Arkadaşlar an itibariyle beleş yaşamanın bug'ını buldum. Bakın şimdi. Abla 2.50'lik var mı? Sana 100 lira bütün vereyim.
Var evladım al. Versene hadi 100 lirayı.
O zing.
Aa!
<laughs> Kafayı gömdüm kendine. Arkadaşlar 100 lira kazandım ve sadece kafamı kullandım. Bu dayım ne diyor burada, keçiye ceza mı vermiş ne etmiş ya? Bu içeri girek bakayım ben. Oğlum bu dayım ne yapıyor la böyle? Oğlum bu adam çekişle balık soymaya çalışıyor. Babana rahmet kardeşim. Kolay gelsin. Ben şuradan çıkayım hele. Psikolojim bozuldu ya. Evet arkadaşlar gölün karşısında bir bok oğlu bok daha var. Bakalım nasıl bir görev verecek bize. Şu arıcıdan nefret ediyorum. Geçen gün onunla pazarda karşılaştığımda bana şapşal dedi. Allah Allah. Dayı bu kavgada söylenmez ya. Şapşal ne demek ya? Ana bacı sövse daha iyiymiş. Hele bir gideyim şunları barıştırayım ya cemaat olarak. Kardeşim gel hele, derdiniz ne ya? Hele gel gel.
Siktir git lan buradan.
Karnıma ne attı? Senin anasına bal çaldığımın evladı. Burada 5 kavanoz balı 50 kağıda vermişsin dayı, doğru mu? Arılara steroid mi vurdun lan aşağılık köpek? Neyse güzel bir dille anlattık bence ya. Abla ne değil la bu? Bu bana şapşal demek neymiş öğretecek. Pislik mi sen abla ya? Ne değil la bu? Öğeyi kaydetmek için bire bas. Abo, ablayı içime çektim le. Ablayı içimize çekip kıymalı pizza ettik le. Allah herkese hayırlı ölüm versin yorum. Ya sabri Allah, bu kablo da var ya itin götüne yapışmış bok gibi sallanıyor yani ya. Psikolojim bozdu. Evet arkadaşlar şurada değişik bir kale gördüm. İçine bir gireyim bakayım hele ne varmış. Oğlum burası Antep kalesine benziyor aynı. Hele dur bakayım hele. Üf. Arkadaşlar inşallah burası film seti falandır. Yani film seti değil, eğer gerçekse bizi domaldırlar burada. Oğlum o ileride bir şey patlıyor ya. O ne le? Oğlum bu bizim kebapçı Adil Usta değil mi le? La mangalın içine mi düşmüş etmiş la bunların ne olmuş la böyle? Adil abi oradan bana yarım ciğer kavurması versene. O içeri biraz sıcak olmuş sanki abi ya. Abi paket olsun ben. Kafam gitti. Buradayım. Buradayım. Burası kebapçı Adil değil arkadaşlar. Burası değişik bir memleket. Oğlum bağırmayın lan. Oğlum bak ben deliyim ha. Kafayı gömer sizin mahveder. Öldü le. Arkadaşlar dışarıdan vahu edenlere inanmayacaksın işte bak. Kafayı gömdüm direkt öldü. İçi fışmış ya. Bunlar boşmuş arkadaşlar. Protein tozu falan kullanmışlar herhalde. Ya sabır yallah, şeytan benden geziyor akşam akşam ya. Oğlum cennetlik oldum ne? 4 tane şeytan öldürdüm Allah'ıma. 10 numara ya. Oğlum bunlar neyle böyle uçan spermi ne? Tövbe yarabbi. La gidin şimdi bir tarafımıza kaçar maçar çocuk sahibi olmayak durduk yere ya. Öf ata bak. Arkadaşlar yolumu buldum ben. Aa, bunu bir yakalayıp var ya at yarışına bir sokarsam zengin olurum namusum hele bak nasıl kaçıyla. Passat'tan hızlı gidiyle. Allah'ını öldürürüm de hele gel gel. Bunun üstüne bir kova su dökersek bence kimse normal at olmadığını anlamaz ya. Gel gel. At tepti. Tamam kardeşim para kazanmak istemiyor musun anladım tamam bana müsaade. Arkadaşlar şu geçitten bir geçelim bakalım arkada ne varmış. Oy. Oğlum burası neyle böyle? Üh. Neyse arkadaşlar yani böyle tuzakların belli bir süresi oluyor. Onu ayarlayınca hiç değeceğini sanmıyorum bakalım. Bak şimdi karşıya geçeceğim. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere ayarladım. Hiçbir sorun çıkmadı. La oğlum buradan nasıl çıkacağız? Götümüzden pizza düşüyle. Ya Allah ya bismillah bu sefer olacak. Aa geçtim, Allah'ıma geçtim. Burada değerli bir şey var herhalde. Ne? Elma mıdır? Bir tek elma mı? Alayım hele şunu bir dakika. Kafam gitti. Kafam gitti. Kafamdan duvar açtılar. Kafamdan duvar yıktılar ya. Bak şerefsiz evladıyım, bunların bir süresi yok aga bak bak. Ben geçince hepsi birdenbire bana girecek bak bak. Ben bileyim ya. Bak şimdi duruyor ya bak ben geçince oh girdi bak gene. Parmağı dibine kadar yedim usta. Neyse bitti herhalde. Bu taş ne peki burada?
Abi yeter artık ya. Arkadaşlar parmak yemek kaçınılmazsa zevk al demişler. Oh. Ben de artık zevkime bakıyorum. Geç yere çık lan şuradan bakayım. Abi bu yolun sonu nereye çıkacak ben çok merak ediyorum ya. Yani inşallah bu kadar rezilliğe değer ya. Heh, bitti galiba. Şimdi burada da 4 tane oğlancı üstüme atlarsa ağlarım namusuma. Obo bu ne lan? Ya sabır yallah. Hani öyle bir düzenek kurmuşlar ki yani geleni ben kucaktan indirmeyeyim tarzında bir düzenek yani bu. Hele bak laşk olduk ya. Oğlum bu dev kaşıkla kova ne? Kaşığın üstüne mi oturacak şimdi? Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum burası neyle böyle? İçeri girsem mi girmesem mi çok kararsız kaldım. Oğlum bu ne lan böyle?
Selamünaleyküm ammoğlu. Kaynanan seviyormuş seni. Gel gel yemeğe gel gel.
Oğlum nereye düştüm lan ben? Teşekkür ederim abi. Babana rahmet. Dayı sen nerelisin ya?
Ben Avustralya'nın köyündenim kardeşim. Sen nerelisin?
Allah Allah. Ben de Antepliyim dayı. Bak göreyim mi hemşeri çıktık yani. Yakın birbirine.
Senin ismin ne oğlum? Söyle bakayım.
Vallahi koy da güzel bir ismim olsun abi. Ben ismimi beğenmiyordum zaten abi. Abi nasıl bir yere düştüm ben ya? Ya götüm açıkta kalınca geceleri böyle rüyalar görüyorum ya. Hele bak. Abi ayıptır söylemesi bu hıyar niye bunca uzun ya? Mesaj mı vermeye çalışayım ana? Oh.
Kardeşim otur sana bir çay koyayım ben, dur, dur orada dur.
Yok abi. Abi yoktur ben koyayım abi. Çaydanlık nerede abi?
Aa, şey mi dostum, yine yangınlar yine ben.
Oh. Abo. Abi. Oğlum hayvanın üstüne çay döküldü ya. Abi. Çay ne kadar büyük hasarlar verebilmiş ya. Hele bak dinozoru öldürdüler. Arkadaşlar galiba dünyanın en büyük tarihi mirasını üstüne çay dökerek kaşladım. Ya işte çayı dinlendirseydik bunların hiçbiri olmayacaktı ya. Ya sabır yallah. Üstüme çay dökülmeden yani şuradan götüm götüm bir kaçayım hele ben ağam. Oğlum bu dayım ne yapıyor la? Obo. Dolar atıyor la bu. La emmoğlu. Oğlum atma atma. Millet 50 sent için birbirini şişti la. Arkadaşlar adamın elinden 5 dolar falan alabilirsem hayatım kurtulacak yani. Çocuklarımı okuturum. 2 tane de ev alırım, bana yeter ya. Şu merdiveni şuraya koyayım da üstüne çıkak dur. Kablo işe yaradı. Heh. Evet. Merdiven bayağı bir işimize yaradı arkadaşlar. Yani bayağı uzunmuş merdiven. Oh shit. Yine altımıza işe işe çıkacak. Dur bakayım destur. Dayı aşağı in dayı. 10 dolar ver senin itin olayım dayı. Aşağı in abi. Bokunu. Ha. <laughs> Abo. Kafasına taş değdi le. Adam öldü amına. Ha. Arkadaşlar galiba para sıçmak tam anlamıyla buymuş. Gerçekmiş. Abo dayım her atmaya 100 dolar at ile. Senin bokunu yerim dayı. O göte bülbül öte dayı. Kurban oldum Allah'ım. Arkadaşlar bu dayıyı içime çekersem. Tamam hayatım kurtuldu ya. Şimdi gider bir tane kuyumcu açarım. Bunu da oraya koyarım. Sabah akşam sıçsın böyle. Abi köşeyi döndüm ya. <laughs> Ya sabır ya. Neyse arkadaşlar kafam daha fazla saçmalığı kaldırmayacak. Evet, bir oyun videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Daha fazla bu tarz oyunlar gelsin istiyorsanız like tuşuna basmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Evet, bir sonraki oyun videosuna kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar.